Arkadaşlar, bugün Wrestling Ritual üç D'nin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız son bölümde maalesef ki kemerimizi kaybetmiştik. Ben ee, bunu ilerlettim, ilerlettim, ilerlettim. Haftalar geçti. Haftalar geçti dediğim üç hafta geçti. Tüm maçlarımızı yendik galiba. Ee, birkaç tane beraberlik vardı. Ama hiç yenildiğimi hatırlamıyorum. Ona birazdan bakarız. Ve sonunda bir kemer maçı oldu. Bu kemer maçını size göstermek istiyorum. Öncelikle buralar değil. Ee, bir tane şu maçı kaybetmişiz. Bu da Heavyweight Championship maçı. Yani tüm maçlarımızı yenmişiz. Görüyorsunuz. Ve altı adam Countdown Battle Royale. Bu ne? Bu demek ki ee, yani Royal Rumble'ı da hani adamlar çıkıyor ya, altı adam Royal Rumble gibi düşünün bunu. Countdown. Ve kazanan Heavyweight Championship. Bunu size göstermem mi? İşte görüyorsunuz. Belki de en büyük maç bu. Ve görüyorsunuz. İlk ben geldim. Menajerim yok. Bu arada artık menajer gibi bir şeyimiz var. Denimate sağ olsun. İşte ben, işte ben, neyse. Kim geliyor? Aa, bu adam. Herkes sırayla gelecek galiba. Countdown. Aynen. Ama Elimination değil galiba bu. O Elimination değilse göreceğiz babayı. Gel hadi gel, nereye gidiyorsun? Bir şeyler diyecek. Yanında mikrofonu var. Mikrofonu bıraktı. Konuşacak benimle. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Evet lan. İsmim güzel lan. Evet lan, seviyorum, sana ne? Allah Allah. Oo, güzel bir laf koyduk demek ki. Evet, countdown. Herkes sırayla gelecek ama elimination mi bilmiyorum. Elimination ise kolay. Değilse çok zor. Hemen atmaya çalışacağım bunu ben.
İşte bu. Şöyle. Pin mi? Pin yok. Evet, o zaman dışarıya atmalı. Benim dışarıya atacak hareketim yok. Hop. Git lan buradan. Git lan buradan. Git lan buradan. Ama elimden geldiğince gitmemeye çalışacağım ringden. Evet hadi. Üf, gitmedi. Kim geliyor? Bu adam mı geliyor? Kemerin sahibi niye gelmedi hala? Siz dövüşün. Hadi çık ringden. Aha. Hop, bir tane sana. Bir de sen gel. Bir tane de sana. Artık hareketimiz headstone. Oo. Neyse hemen kalktık. Yok, kalkamadık. Bırakın beni. Siz dövüşün. Hop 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 hop. Çık. Çık, ağzını burnunu kırarım şimdi sen. Üf, bir gitmediler ha. Aa. Aa, aynı şarkı. Kim? Aa, zenci bir adam geldi. Ben direkt o zenci adamı da alacağım. Gel. Oo. Arkamdan vurdu bana. Gitme diyor. Ben atamam ki bunları. Sonsuza kadar sürer bu. Frank mi geliyor? Craig. Of. Ve son adam da geldi. Rusev geldi. Niye Rusev geldi ki?
Hop. Allah Allah, Rusev geldi. Kemerin sahibi gelmedi. Arkadaşlar ben bir tanesini eledim. Şuraya atıp ve yolunu buldum. Bakın şöyle. Bunu alıyorsunuz. Atamadım ben. Bir dakika. Zenci gel. Aa, bırak beni. Bırak beni. Hayır ya. Neyse göstereceğim ben. Bakın böyle böyle vuruyorsunuz da. Ha? Şuna vurun lan. Bir dakika. Ha, gitti. Biri gitti. Gördünüz şu. Bu arada beni biri dövüyor. Bırak beni. Ha? Al sen. Aferin bana. Bunu da atacağım. Kalksın. Kalk lan. Kalk. Bakın. Burada buna vuruyorsunuz. Böyle vurun. O öyle gitmişti. Aha. Atıyorum. Evet işte bu. Yanlışlıkla. İşte böyle atıyorsunuz. Atmanın değişik değişik yolları var. Şuna bakarsan. Heh, vur şuna. Ya. Ya. Çüş çüş. İkisini de karşıladım o ya. <laughs> Oy. Tamam. Arkadaşlar şimdi Rusev Cracker attı. Benle Cracker kaldık. İşte benle Rusev kaldı. Kalktım ayağa. Kalktı, ben de vurdum. Git. Ve gitti. Kazandım. İşte bu. Sanırım ee, ben kemer şeysiyle karşılaşacağım. Şu Frank yazan diyen denilen adam var ya, onunla. Çıkıyorum. <laughs> Çıkacağım. Sahayı terk et. Sahada kalmaktan ayaklarım bir şey olmuştur. Ha bu da, bunlar da hala kavga ediyor. İşte bu. Görüyorsunuz gücüm yükselmedi aslında. Oo arkadaşlar. Bu kemer artık bizimdir. Çünkü Shot Fight maçı benim en iyi olduğum maç. Şu cam var ya, kırmızı olunca kaybediyor karşıdaki. Ve Heavyweight Championship maçı böyle kolay bir şey olunca ben her türlü kazanırım. Ama inşallah da kazanırım diyeceğim. Çünkü her türlü demeyeyim. Bir bakarsanız adam bir atak yapar, kazanır falan. Ama oyunda benim en iyi dövüştüğüm yer Shot Fight maçı artı bir kafes maçı. Hatırlıyorsunuz kafes maçında kemeri kaybetmiştik.
Hemen geçsin. Senin menajerin varsa benim de var lan. Ne ayaksın. Ana düştüm. Bu, bu bölüm iki tane maç yapacağız. Girelim ringe. Ben böyle maçlardan korkuyorum biraz ya. Ama inşallah kazanırız. Böyle salak salak şeyler diyor. Bırak. Ben bunu Brock Lesnar'ı yendiğimiz taktiği yapacağım. Yani siz yoktunuz ama benim Brock Lesnar'ı yenme taktiğimi yapacağım. Her kalktığında vuracağım böyle. Durun. Değil. Ah, tutamadım. Ah. Göremiyorum ki kafasına adam. Bir de şeyde çok kişi var. Neyse bırakacağım. Çünkü tehlikeli bir submission o. Bir oluyor bir ben oluyorum. Ama ya çok kastı. Çünkü ringde çok fazla kişi var. Dur vurayım şöyle. Arkadaşlar şöyle bir kamera açısında oynuyorum ben şu an. Ve artık maçı bitireceğim. Çünkü special oldum. İki tane finish'e çekip bu maç biter. Yani World Heavyweight Championship olacağım. Hayır hayır hayır. Karşılaması çok kötü oldu. Arkadaşlar şu an kazandım maçı. Normalde. Adam yere düşerse bitecek maç. Şu an adamın bakış açısında oynuyoruz. Bir tane vursam lan kalkmıyor ki benimki ayağa. Hah kalktı. Hop ya ne yapıyorsun be? Adamın canı yeniden geldi. Çüş ya. Bir tane bile vuramadım ha. Hah. Kem bak şuna. Al lan sana. Ya. Ve arkadaşlar bitti. Ben videoyu durdurdum. Bir tane hareket çektim. Orada ben video oluyor zannettim. Ama olmuyormuş orada. Bak şuna basıp basıp duruyorum. Engelleyeceğim ha o tuşu. Evet, yeniden kazandık. Kemere. İşte bu.
Yeniden şampiyonuz. Ben bir daha bunu kimseye kaptırmam. Yani inşallah. Denime et. Ne diyorsun koçum? Evet oldum. Ha, saçımdan mı bahsediyor? Ha, yeni şekli nasıl diyor? Hmm, iyi mi kötü mü? Sakalım kötü olmuş ama ya. Hayır diyeceğim ama sorry falan diyecek. Öyle olacak diyor. Benim istediklerim olacak dedi. Yapacak bir şey yok. O kemeri Butarlı'ya karşı koruyacağız. Ben bunu yaparım. Zaten hep aynı maçlar. Full bakın koruyacağız kemerlere. Bir dakika. Ha. Tamam. Sonra burada Frank'e karşı koruyacağız. Sonra yine koruma maçları. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Belki de bu wrestling'de en güzel bölüm oldu bu. Hem Royal Rumble yaşadık. Kemer maçı yaptık. Ee, yendik kemer maçına. Zaten Shot Fight maçıydı. Ben kazanacağımıza inanıyordum. Ama ee, Royal Rumble'da o kadar da düşünmüyordum. Neyse, yeniden videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok Wrestling Retro üç D'nin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, kanalımın da gelişmesi için kanalıma abone olun. Hoşça kalın. Bay bay.